In my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Metin iki T R Marmara'nın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Dostlarım bu kısmı sonradan çekiyorum. E, videonun giriş kısmını e, kaydetmeyi unutmuşum. Videoyu izledikten sonra bir like'ı, e, bir yorumu çok görmezsiniz umarım. Hadi isterseniz şimdi ufaktan videomuza geçebiliriz.
Evet dostlarım, uyuduk uyandık, geçtik ertesi güne. Ee, şu bizim eski savaşçı olan Fuki'nin de birazcık markası vardı. Onunla da arka planda yine e, tombala oynamaya devam ediyorum. E, bugünkü ilk ödülü bozdurduğumda Aytaş aldım. Bunu sizlere göstermek istedim. Şu anda iki won ediyor Aytaşları, olsun, havadan gelen bir paradır sonuçta. E, belki yine şanslı bir şeyler gelir diye şuna sizlerle beraber devam edelim dedim şöyle. Ork topuzu hiç yaramaz abi. Bu arada bunda app yok. Şans simgesi gelirse derken geldi. Şu an ne gelirse gelsin kabul edeceğiz.
Bu ne lan? Bu para mı lan?
Hidra'nın yüzünü bozduracağız. Yapacak bir şey yok. Yani app'imiz olmadığından dolayı e, buna tekrardan app atmak istemiyorum. Zaten doğru düzgün bir şey de gelmiyor. Yarın içinde bir tane şans simgesi geldi. Yarının ödüllerini de buradan toplayayım. Sizler de tombala oynuyorsanız yarının ödüllerini erken alırsanız gördüğünüz gibi indirimli oluyor. Sizler de bu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Hadi şimdi devam edelim. Evet dostlarım, Hidra'da bir hasarımızı denemek istiyorum. Bir arkadaşımla birazdan bir e, girip şöyle bir deneyeceğiz. Ama ondan önce yüzüğümüz bitti. Yüzük çıkarmamız gerekiyor. Tabii ki nazar tılsımımız falan olsa çok çok daha güzel bir hasar elde edebilirdik. Ama e, biz e, genel olarak Marmara'da yüzüğün olduğunu farz ederekten yüzükle bir hasar denemesi yapacağız. E, inşallah buradaki e, otuz üç taneden çıkar. Ki e, ilk on on beş tane gitti ve e, daha maalesef yüzüğü göremedik. E, çok fazla yormasın e, çünkü paramız da şu anda pek yok açıkçası. Vallahi gördüğünüz gibi e, bir tık da yoracak gibi duruyor. Vallahi yoracak gibi. Hadi hayırlısı. Değerliyi de açtık. Ender Gran'a geldi. Ben birazcık daha okey çekip geleyim. Ondan sonra ufaktan Hidra'ya doğru geçelim. Şöyle bir otuz iki adet daha çektim. İnşallah artık buradan çıkartırız. Vallahi bayağı büyük bir sıkıntıya doğru gidiyoruz. E, Meleği loncamız da kapalı şu anda. E, bugünün ertesi günü Meleği loncamızı da açıp ufaktan meleğe başlayacağız. Ama artık bir yüzük çıkması gerekiyor. Yani bayağı bir sıkıntıya kalacağız yoksa. Vallahi yüzüğü de göremedik. Bayağı sıkıntıdayız şu anda dostlar. Yontulmuş yakut, yontulmuş yeşim, yontulmuş yeşim geldi yine. Burada bir simya var mı? E, panel ne durumda? Vallahi belki şuradan bir şeyler çıkartırız diyeceğim de zor. Bir yakuttan belki yürürsek yürürüz. Şöyle bir e, okey diyelim. Sınıfta attık. İyi, enderimiz geldi. Bakalım.
Zort.
Antika'da gelmedi. Vallahi bir won para kaldı. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Bizim bir tane yüzük çıkarmamız lazım.
Yani şu anda yüzük bize şart oldu. Gidelim bir iki wonluk da alalım. Yüzükten yana şansımız gülmeyince e, baktım ki yüzde elli happy hour'da son e, artık son saatleri kalmış. Birazcık da şımarıklık yaptık. Birazcık daha app aldık. Şimdi birazcık mutluluk yüzüğü çıkarmaya çalışacağım dostlarım. Özellikle otuz günlük veya iki aylık çıkartabilirsek bizim çok çok işimizi görecektir. Yani bin beş yüz epe kadar harcayabilirim. Bir de tek de mutluluğun yüzüğü gelmesi yok mu diyecektim ki çok erken yavaşladı. Bari anahtar katında dursaydı. Hadi tüh, bir anahtarı e, kıl payı kaçırdık. Dostlarım ben bunu çevirmeye devam edeyim. Dediğim gibi en fazla bin beş yüz hep harcarım. Vallahi otuz günlük yüzüğü de çok güzel gösterdi. Ama çok kötü yerde yavaşlıyor ya. Vallahi yüzüğü göstermesi bile güzel ama neyse. E, birazcık ilerleyelim bakalım. Güzel bir şey gelecek gibi olursa ben tekrardan videoya girerim. Hadi yok abi, yüzüğü geçiyor ondan sonra yavaşlıyor ya. Neyse hadi anahtar ver bari. Güzel, anahtar vermesi güzeldir. Devam ediyoruz bakalım. Bir anahtar daha geldi arttırmayla beraber. E, şöyle iki anahtarımız oldu. Son iki anahtar üst kat için. Çeviriyoruz bakalım bir tur daha. Evet, ikinci kata da çıktık şöyle. Hadi bakalım burada çevirelim diyecektim ki. Burada çevirmek yetmiş dokuz etmiş. Yani ben bu kadar da beklemiyordum ya. Ee, en kötü şöyle bir kırk sekiz kırk dokuz eptir diye düşünüyordum. Neyse artık dediğim gibi birazcık da burada çevirelim. Burada otuz günlük e, mavi kar kurdu diye bir şey var. Onun dışında da öyle bir şey göremiyorum açıkçası. İkinci kat birazcık dolandırıcılık gibi <laughs> sanki ama şaka bir yana e, dediğim gibi e, üç bin eplere kadar çevireceğim. Baktım bir şey gelmiyor, burayı da salacağım. Yani ikinci katta şu an üçüncüyü çeviriyoruz ve e, daha herhangi bir mutluluğa dair bir şey göremedik. E, diğer ödüller de gördüğünüz gibi yani çok aşırı saçma geldi bana. Parlak parça sandığı falan var. Yani bunların da bu petin de özelliği neydi bilmiyorum. Pet midir binek midir artık bilemeyeceğim onu ama bakalım ne geliyor. Mücevher kutusu mu? Mavi kar kurdu diye bir şey geldi. altmış hareket hızı varmış. Onun dışında da e, neyi varmış? E, yüz elli X P canavar falan filan var. Onlar tabii ki set bonusuyla alakalı. Neyse bunu da geçtik bakalım. Yani büyük ödülü aldık. Ya tekrardan bu geldi. E, keşke e, aldığımız bir ödül tekrardan gelmese ama maalesef kendini gösteriyor. Alev mi geldi? Yok. Işınlanma yüzüğü aldık abi. yetmiş dokuz epe ışınlanma yüzüğü. O da çok güzeldir. Hadi bakalım. Hala premium, premium dükkan diyorum pardon. Hala da e, bir mutluluğu göstermedi. Yani Astrabel bile gelse bizim işimize şu anlık yaramaz. E, demirci yine iyidir yani. Astrabel gelmesinden iyidir. Hiç yoktan parasını kurtarır. yetmiş dokuz epi aşağı yukarı bir won diye düşünürsek onu kurtarır. İlk defa mutluluğu gördük ama mutluluktan çok uzakta yavaşlamaya başladı. Yani gelmeyeceği anlamına gelir bu. Hadi bakalım artık son turlarımızı çeviriyoruz. Şöyle bir tur daha çevirdik bakalım. yedi günlük Astrabel, otuz günlük e, mavi kar kurdu var. Onun dışında da herhangi bir şey dediğim gibi yok. Astrabel gelmesin abi. Geldi de ne oldu yani?
Bu direkt başlıyordu diye e, düşünüyorum yanlış hatırlamıyorsam. Buraya mı geliyordu yoksa? Eğer buraya geliyorsa güzel. Burada durabilir. Ama direkt e, satın alınmasıyla beraber süresi başlıyorsa sıkıntı. Galiba da öyle. Zaten sıralaması yeni yeniye göre gittiği için buralarda bir yerde olması lazım normal şartlarda. Gelmedi. Bakalım bir nesnemizi açalım. Acaba direkt olarak nesneye mi düşüyor? Yani dostlarım nesnede de e, gözükmüyor. Şöyle bir tekrar bir aç kapı yapalım bakalım. Eşya depomuzu açalım. Evet, burada duruyormuş. Ya burada durabilir. Güzeldir, olsun. E, belki ileride işimize yarar ama şu anlık işimize yaramıyor maalesef. E, şöyle iki üç tane ay ışığı üst üste geldiği zaman falan açabiliriz. Ya da ileride bu hesabımızla Yohar'a uzak bir hedef ama olursa neden olmasın. Ne geldi abi? İki tane korsoylumuz var. Hadi artık mutluluk versen ya bize ya. Daha göstermiyor bile mutluluğu. Gördüğünüz gibi bayağı sıkıntıdayız. Yani gitti on beş tane altın not verdi. Hiç işimize yaramayan şeyler. Hadi artık ya. Hadi şu otuz günlüğü ver de mutlu mesut ayrılayım ben buradan. Vallahi mutlu mesut ayrılayım da. Çok alakasız bir yerde yavaşlıyor ya cidden. Arttırma geldi bir adet daha. Vallahi sıkıntı oldu. Bayağı bir e, çöpe doğru gidiyoruz. Yine mutluluk yok burada da. Bir adet ay taşı verdi. iki bondur. Yani e, şu çevirdiğimizi karşılıyor rahatlıkla. Artık son çevirişlerdeyiz. E, bunu da çevirdik. Gördüğünüz gibi yani on beş günlük pazar belki işimize nispeten yarardı. Mücevher kutusu geldi. Mücevher kutusundan aslında güzel şeyler çıkabiliyor ama e, yine gördüğünüz gibi güç, e, günleri bayağı bir az oluyor. Oyuna devam et dedik ve üç bin hepimiz kaldı. Daha fazla devam etsek mi bilemedim ya açıkçası. Devam etmek de istemiyorum. Arkamızdan çıkalım. Ne almış olduk? Bir tane e, ay taşı, bir tane astrabel, bir tane demirci. Bunu aldık. Bu da saçma sapan bir şey. Sadece bir binekmiş bu da, yani başka bir özelliği yok. Onun dışında dediğim gibi saçma sapan şeyler. Bizim için de birazcık farklılık olsun diye çevirdim açıkçası.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Vallahi oyunun bize verdiği yüzde elli Happy Hour'un promosyon kısmını e, çarkta bir güzel çatır çutur yedik. E, istediğimizi elde edemedik ama olsun, yapacak bir şey yok. Şu ay taşını pazara sallayayım. E, onun dışında şu soylulardan bakalım ne çıktı. Ender Yakut çıktı. Hemen şurada Ender Yakut'ta bir üste sallayalım. Bizim tekrardan e, artık bir yüzük falan bir şey çıkarmamız lazım ki şu Hidra'da bir hasarımızı görelim. Bir saattir onun için uğraşıyoruz. Attık bakalım. Oo güzeldir. Buradan da e, yine bir şeyler geldi. Hiç yoktan. Tabii ki çarktan e, hala zararımız kapanmadı. E, çarkın şu anda hala bize en az e, harcadığımız hepin yarısı zarar olarak gözüküyor ama olsun. Devam edelim bakalım. Evet, gümüş okeyden yüzük çıkmayınca ben de birazcık altın balık sandığı açacağım dostlarım. Birazcık altın balıktan ilerleyelim. Hiç yoktan kahramanlık çıkar. Onun dışında şu biliyorsunuz yeşil iksirden de çıkıyor onun içerisinden.
Birazcık onlardan biriktirmiş oluruz. Bu pazar da yanımızdaymış. Güzel oldu. Buradan e, çeke çeke alırım, açarım, devam ederim. Kardeşimizin pazarını da temizlemeye başladılar. Ben elimi birazcık hızlı tutayım. Çok güzel. E, çok fazla yorulmadan kahramanlık madalyonumuzu da şöyle aldık. Bu da gayet güzel oldu. Evet, geldik şöyle Hidra'nın kapısına. Hellbent kardeşimle beraber şimdi bir e, şöyle deneyeceğiz. Bakalım hasarımız ne durumda. Hem ben görmek istedim hem şöyle sizlerle beraber bir e, göz atalım. Eksiklerimizi bilelim. Ne kadar vurduğumuzu bilelim. Şimdiden ona göre önlemimizi alalım. Hasarımız güzel çıkacaktır ama e, H P'miz birazcık az kalacak. Şöyle her şeyimizi çağıralım abi. E, balık basmadan deneyeceğim. Şu an e, her zaman bastığım şeyleri e, basarak deneyeceğim. Sadece yedilik enerji basacağım. Zaten yedilik enerji bayağı uygun olduğundan dolayı sıkıntı olacağını düşünmüyorum. yedilik enerji basmam benim için yeterli olacaktır. Zaten yedilik enerjiyi ben her halükarda her zaman basarım. Pazarda da zaten e, bayağı bir uygundan bulunuyor. Allah Hidra'ya bir hasar deneyeceğiz diye kendimize birazcık zarar ettirdik bugün ama olsun, yapacak bir şey yok. Bazen oyunda inat etmek de gerekiyor. Zaten on iki saat içerisinde e, Meleğe de başlayacağız. Meleğ loncamızı başka bir hesaptan kurdum ama bu hesaplarımı alamıyorum şu anda üç gün süresi devam ettiği için. on iki saat içerisinde bu hesapları da alıp ufaktan tekrardan Meleğe de başlayacağız. Bu arada slotlara olan hasarımıza da şöyle bir bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi e, yirmi K kafaya vuruyoruz. Yani kafa dediğim şu ufak kafaya. Bunlara da yirmi K civarında şu anda yapıştırıyoruz. Bu şekilde bunlara hasarımız bu şekilde. Birazdan Hidra'da görüşürüz. Evet, Hidra ile bir baş başa geldik. Dün akşam yine ben, biz kardeşimle bir denemiştik. Yüzük takılıyken ama enerji basmadan on üç nokta altılara kadar görüyordum. Ee, şimdi e, gördüğünüz gibi kahramanlık, bir de yedilik enerji bastık. Nerede, nereden baksanız arada bir on dörtleri patlatıyoruz. Dün on üç nokta altıları görüyordum yanlış hatırlamıyorsam. İşte dediğim gibi H P'm birazcık az kalıyor şu anda Hydra için. E, gördüğünüz gibi yirmi iki K H P'm var ama itemlerimde H P'nin eksik olduğu yerler var. En başta zırhımda yok. Zırhımı değiştirmem ama onun yerine şöyle iki K on kritikli bir e, cennetin gözü kolye yapıp e, şöyle e, kostümündeki H P'yi de arttırırsam eğer e, benim için çok çok daha iyi olur. Birazcık daha canımızı arttırsak şöyle iki üç K'da yolumuza bakarız. E, bunun dışında şöyle H P'si on sekiz on dokuzlarda bir pet de çözebiliriz duruma göre. Hasarımız gayet tatmin edici, Doğu için tatmin edici. Ama dediğim gibi H P'den yana bir tık sıkıntımız var. Yani şu an e, bu elmasımız olmasa H P'miz çok az olduğu için Hydra bizi direkt teklerdi diye düşünüyorum. Birazcık elmastan e, o arayı kapatıyoruz. Şu anda e, daha tek yemedik, nasip olmadı. E böyle dedim ya, şimdi bir anda tek derse Hydra hiç şaşırmam. Gördüğünüz gibi arkadaşımın canı şuralara kadar inerken benimki neredeyse ölme seviyesine kadar geliyor. Burada bir yaşanma bastım. Bu arada dünkü deneme ve bu denemede en fazla canımın indiği an olabilir. Biliyorsunuz yayıncıların kaderidir. Her zaman videodayken veya yayındayken bu tek yeme olayları çok çok daha fazla olur. Ama onun dışında hasarımdan şu anda memnunum diyebilirim. Duo için memnunum yani. Solo için tabii ki daha kırk fırın ekmek yemesi lazım bu hesabın. Ama gördüğünüz gibi ikinci kafamızı da şöyle e, tokatladık. Şimdi geçiyoruz üçüncü kafaya. Evet, üçüncü kafaya geçtik. Direğin canı da şu anda e, bu seviyelerde. Bu arada e, Doğu olduğum arkadaşımın hasarından tam emin değilim dostlarım. E, şu anda e, ben ekrana yazmışımdır e, sorup, çünkü sormayı unuttum.
E, ona ne kadar vurduğunu. Şu an ekranda zaten e, onun ne kadar vurduğu aşağı yukarı yazıyordur. Ufak bir oyuna bir lag girdi dostlarım. Vallahi sıkıntı oldu. E, bir iki saniye ben vuramadım. Gördüğünüz gibi bize de çözme attı. Tabii ki çözme atınca biliyorsunuz e, ne var ne yok e, sizden alıp götürüyor Hidra. Şu anda Hidra'mız patlamak üzere. Vallahi bayağı bir yavaşladık. İyi, canı e, patlamadan biz Hidra'mızı patlattık. Gördüğünüz gibi yüzde onda kestik. Şu eldiveni takalım. E, site eldiveni yok şu an üzerimizde. Bir şansımızı deneyelim. Bakalım şöyle F bir ile patlattık abi. E, bizde pek şans yok ama e, bakalım kaç tane düştü. Bir sandık görüyorum. E, onun dışında iki sandık var sanırım. Bir tane de Efsun'umuz var. Efsun'u şöyle alalım abi. bir, iki. Full eşya düşmeyle gelsek çok çok daha iyi olurdu ama önemli değil. Şu anlık iki sandık gibi gözüküyor. Şu demir kutularımızı da alalım. Allah Hidra'mızı da bu şekilde tokatlıyoruz şu anda. Bu arada arkadaşımın hasarını da sordum. O da on altı on yedi arası vuruyormuş. Yani onun hasarı da gayet güzel. Evet dostlarım, Hidra'ya olan hasarımızı da göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi on üç buçuk on dört arası şu anda hasarımız gidip geliyor. Şimdi Hidra için e, yakın zamanda ne yapacağız? E, onlardan ufaktan bahsedeyim. Şu anda biliyorsunuz bizde sekiz metinli bir kolye var. Bu kolyemiz kalacak. Meleği de yine sekiz metinli kolyemizi kullanmaya devam edeceğiz. dört veya beş patronlu bir tane cennet kolye alacağım. Oradan da güzel bir damage artışı gelecektir. Onun yanı sıra e, şu peti belki değiştirebilirim. E, H P S on sekiz veya on dokuzluk bir pet alırsam H P'me bayağı bir katkısı sağlayacak. Tabii ki alacağım patronlu kolyeyi de iki K on kritikli almayı düşünüyorum ki oradan da bir K daha H P alayım. E, kostümü de iki K on beş ateş elli S T ile bulabilirsem bir K'da H P buradan koyacağız. iki K kolye ve kostümden koyduğumuzu varsayalım. yüzde yedi yüzde sekiz de buradan koyduğumuz zaman nereden baksanız bir bir buçuk K'da buradan koyacak. E, canımız e, yirmi beş yirmi altı K'ları zaten o şekilde görecektir. Hidra şimdilik şöyle bir köşede kalsın. Biz meleği loncamızı açıp meleğlerimize devam edelim. Çünkü şu anda oyunda bizi e, dik tutan temel taş meleğ. Ama e, tabii ki şöyle bir Hidra'yı da görüp fikir sahibi olmak çok çok iyi oldu. Her zaman bir, bu oyunda bir şeyleri deneyerek e, görmek daha iyi oluyor. Kendi deneyinizi her zaman kendiniz yapmanız çok çok daha iyi oluyor. Şu anda ben hasarımı gördüm. Bu itemlerle on dört K vuruyorum. Az çok kafamda planlar oluştu. Devam edelim bakalım. Hidra da bu şekildeydi.
Evet dostlarım, uykudan uyandık. Geldim şöyle hesaplardaki tombalarımı oynuyordum. Şamandaydım şu anda. Bir anda e, iki tane şans simgesi vardı. Bir tane daha verdi ve direkt olarak buz tılsımı geldi abi. Hiç F falan da harcamadım. Bu şekilde gelince gayet tatlı oluyor. Bozduralım şöyle buz tılsımımızı. İyi, buradan da beş altı won cebimize koyduk. Devamını da sizlerle beraber bozduralım. Vallahi bugün e, güzel gidiyorum. Yine bir şans simgesi daha geldi. Az önce pet kitabı sandığı, zümrüt, o tarz şeyler de geldi. E, Kızıl ejder yumurtası falan da geldi diğer hesaplarda. Gördüğünüz gibi e, başladım. Şurada ikinci şans simgesini aldım. Şurada üçüncüyü aldım ve ikisi de düşük puanlı olduğu için, e, ilk baştaki de düşük puanlı olduğu için e, direkt buz tılsımını aldık. Tatlı oldu. Devam edelim bakalım.
Zaten diğer çarlarımda da app olmadığı için anca böyle e, direkt tılsımların gelmesini bekliyorum. Şansımıza ya bugün bir buz tılsımı alabildik. Sonunda tombaldan güzel bir şey alabildik. Şöyle yarınki ödülleri de alalım ki uygundan yarın bozdurmaya devam ederiz.
Evet, şöyle bir yedi yüz adet ay ışığı toparladım pazardan. Bunları bir açalım. Ee, birazcık kritik delicimiz de azaldı. Depoda yine birazcık var ama e, yaşam e, stoğumuz hiç kalmadı. Depoda hiç yaşamımız da yok. Yine e, bazen lazım olabiliyor. O yüzden şöyle bir yedi yüz adet açalım. kırk sekiz parşömen, yüz sekiz büyülü bakır, yirmi dokuz tane de kutsama var. E, depoda bir iki yüzlü kutsama küremiz var. E, bu artanı da buraya aldım. Bakalım yedi yüz taneden neler elde edebileceğiz. İnşallah bol bol parşömen, kritik delici ve yaşam alırız. Evet, yedi yüz ışığımızı açtık. Yerin halini görüyorsunuz. Yeri bir bayağı bir kirlettik. Şöyle bir beşer tane kitap ayırdım kendime şunları M yapmak için. yüz kırk bir büyülü bakır, yetmiş dokuz e, ejderha parşömeni, altmış altı tane kutsama, e, otuz iki tane zen falan çıktı. İyi oldu. iki yüz ellide yaşam çıktı. Bu zaten beni bayağı bir idare eder. Onun dışında yine küsuratlı delici ve kritik vardı zaten üzerimizde. iki yüzlü de e, delici ve kritik çıktı. O da güzel oldu. Devam edelim. Ben şunları yine depoma yerleştireyim. Yolumuza bakalım. Zaten şu kutsama ve şu zenler e, birer won ediyor. iki won'u zaten buradan geri almış olduk. İdare eder. Şöyle birazcık hidra sandığı aldım.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
E, baktım piyasada metal azlığı var. Herkes yana yana metal arıyor. Çünkü tombala olunca herkes tılsımları artı bastığından dolayı piyasada metal de bayağı bir azalıyor. Ben de e, şöyle on dokuz M'den birazcık toparladım. Artık inşallah yakın zamanda kısmetse kendi kastığımız sandıkları açarız. Hadi bakalım, şöyle başladık ve ilk sandıktan ilk metalimizi aldık. Çok güzel abi. Hadi bakalım. Hiçbir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum. Şu anda zaten neredeyse verdiğimiz parayı çıkardık diyebiliriz. E, aşağı yukarı dört buçuk won verdik ve şimdiden e, dört won'u aldık. Şuradan da herhalde en kötü bir tane verir. O kadar da e, kötü değildir. üçte iki verdi. Bir tane de şuradan verir mi? Hadi bari kötü ruh ver lan. E, sekiz tane kötü ruh vardı üzerimizde. Hala sekiz tane var. Hadi bakalım kötü ruh ver bari de döneyim kankam. Bak kankam ilk sandıklardan verdin. Son dakika bizi zarara sokma. İyi, kötü ruh verdi. Tamam tamam, şu saatten sonra sıkıntımız kalmadı. Son sandığımızdan da ne aldık? Bir şey alamadık. Vallahi ilk iki sandıktan güzel kar edeceğiz sandım ama maalesef olmadı. Bizim birazcık kuşağımız olacaktı. Şu kuşakları ben depodan alayım. Bir de şu kuşakları deneyelim. Ama her türlü zararı kapattık. Hatta birazcık da karımız var diyebiliriz. Kuşak geçerse kuşak tamamen kar olarak dönecek zaten. Evet, şöyle geldik Teo'nun yanına. Ondan bu sefer birazcık zor bir iş isteyeceğiz. Bir tane on emiş var. Onun dışında hepsi bir emiş. Hepsinin garanti geçmesi lazım ki ondan sonra e, deneyebilelim. Şöyle iyi beş emişimizi aldık. Şöyle bir adet daha beş emiş geldi mi? Geldi. Çok güzelsin. Hadi bakalım buradan da gelir mi?
Abi klasik Teo ile benim aramdaki senaryo ya. Bak şimdi bak şuna bak. on emiş, beş emiş, bir emiş. Hiçbir şey de yapamıyorsun. Böyle kalıyor. Artık bir sonraki sefere. Ha, bu arada bir tane Nesli yumurtamız varmış. İyi iyi. Bir elli M kadar karımız var diyebiliriz o zaman. Çünkü iki kötülük kardı. Bir de Nesli desek ikisi elli M bize güzel para getirmiş oldu. Evet, Nesne Market'e hızlı indirimlerden de e, bayağı uyguna hırsızın eldiveni gelmiş. Bizim bu hesabımızda yoktu. Gördüğünüz gibi normalde seksen dokuz E P bir aylık eldiven alırken altmış beş E P'ten gelmiş. Bundan bir e, en aşağı iki tane alayım diyorum. Şu anda iki aylık eldiven aldık. Yani bir aylık daha alsam mı almasam mı tereddütteyim. Neyse abi bir tane daha alalım. üç aylık eldivenimiz olsun. E, oyuna çık gir yaptığımız zaman zaten aktif olacaktır. üç aylık buradan da bedava eldivenimiz oldu. Güzel oldu. Evet dostlarım, e, savaşçımızda da tekrar Tombala'dan e, bir üç tane şans simgesi elde ettik. Bir elli kupon çektim. Yine yedek olarak da bir tane daha aldım. Bakalım güzel bir ödül alabilecek miyiz? Şöyle bir iki tane sizlerle beraber çevirelim. Devamını ben zaten kendim çeviririm. Gördüğünüz gibi e, bu orta bağış belgesi çok fazla geliyor. Çok saçma bir ödül cidden. Bir de kutsama kağıdı geldi. Bunu da sizlerle beraber attık şöyle. Bir sonrakini artık ben kendim devam edeyim. Allah zaten bir şey gelmiyor. İyi bir şey gelirse tekrardan kayda girerim. Evet, Aytaş'ı geldi. Aytaş'ı iki wondur. Hiç yoktan app'lere verdiğimiz para geldi. Devam edelim şöyle. Bakalım ilerlerde daha bir şey kaldı mı? E, maalesef kalmamış. Bu arada gördüğünüz gibi şöyle göstermem gerekirse bir tombala içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şans simgesi yakaladık. Diğer şans simgesinden ne çıktı? Ateş tılsımı direkt geldiği için onu almıştım şöyle. Bunu da ekleyelim. E, ay taşını da ekleyelim. Ninja'mıza verip pazara atalım. Bir an önce satılsın. Güzel bir farm turunun da bugünlük sonuna geldik. Şöyle e, sandıklarımızı açmak istiyorum sizlerle beraber. Burada iki tur Nemere, iki tur Razador, iki turda attığımız meleylerden e, gelen sandıklarımız var. Önce Ejderha Bekçisi sandıklarını açalım. E, buradan e, otuz iki tane sandığımızı, yani iki turluk meleği sandığımızı açacağız. altı yüz kırk M gelmesi lazım en aşağı. Bakalım ne kadar gelecek. Üstümüz dolana kadar sizlerle beraber açalım. Devamına bakarız. İlkinden otuz geldi, on geldi, otuz, otuz. Çok güzel gidiyor şu anda. Ee, üst üste onlar gelmeye başladı. İnşallah şuradan aradan bir tane alev çıkar derken güzel, çok güzel bir alev elde ettik. Şöyle üzerimiz dolana kadar dediğim gibi devam edelim. Galiba üstümüzde dolmayacak sanırım. Allah bayağı para olarak da e, güzel gibi. Ama bir tane daha alev alsak hiç fena olmaz. Şurada bir alevimiz gözüktü. Şunu şöyle koyalım dostlarım. Ben devamını kendim açayım. E, üzerimi temizleyeyim. Ondan sonra geleceğim. Evet dostlarım, tüm sandıklarımızı açtık. Vallahi az önce videonun uğrunaydı galiba güzel çıkan şeyler. Kayıt dışı vallahi sürekli on M'ler on M'ler geldi şurada gördüğünüz gibi. Neyse, e, dört yüz doksan M çıktı. altı M de üzerimizde vardı. Bir tane de dediğim gibi alevimiz vardı. O nerede? Bir tane de alevimiz var dediğim gibi. Aynen öyle. E, beş yüz doksan M diyebiliriz. E, bizim altı yüz kırk M almamız lazımdı.
elli M zarardayız. Çünkü incileri ben saymıyorum genellikle. Bu arada bunlar üzerimde olan inciler de vardı. Hepsi az önce açtıklarımızdan çıkmadı. Buradan bir elli M kadar zararımız var dostlar. Üzerimi temizleyeyim. Bir de diğer Nemere ve Razdor sandıklarımızı açalım. Ufaktan açmaya başlayalım. Hadi bakalım. İnşallah buralardan kar ederiz. Bu arada e, Razdor sandıklarımızı satsaydık bir won'a yakın bir para gelecekti. Bakalım bir won değerinde bir şey çıkartabilecek miyiz? Seri seri açıyorum. Daha hiçbir şey göremedik. Galiba bugün sandıktan yana şansımız yok. Genelde ben e, farm yaptığım sandıklarımı satıyorum son zamanlarda. Çok fazla açmayı tercih etmiyorum. Bakalım nemerelerden kar edebilecek. Hadi bakalım, açmaya seriden başladık. Nemereler de kötü gidiyor. Aa, bugün ciddi anlamda bizim galiba şansımız yok. Gördüğünüz gibi güzel hiçbir şey çıkmadı. Bir saatlik eldiven, ben bir anda e, eldiveni sandım. Derken bir pet kitabı sandığı idare eder. Ama e, Nemere sandıklarının tanesi de dokuz M dostlarım. O yüzden bu sadece bizi şu anda kurtarmaz. Hadi bakalım açmaya devam edelim. E, son üç sandığımızdan da bir şey gelir mi acaba? Kıyanet geldi. Kıyanetler önceden para ediyordu ama şu anda etmiyor. Pet kitabı sandığında açtık. Bundan da yenilmezlik kitabı çıktı. Allah dostlarım, nereden baksanız galiba bir ona yakın bir zararımız var açtığımız sandıklardan. Olsun, yapacak bir şey yok. Satmakla uğraşmadık. Hiç yoktan meleği sandıklarımızı açtık. Bu arada pazarda ne kadarımız birikmiş ona da bir bakalım. O güzel. E, meleği sandıkları kurmuştum. Onlar da şöyle gitmiş. Parayı da üzerimize alalım. E, şimdi bu parayla ne yapacağız? Hadi bakalım ufaktan geçelim. Evet dostlarım, son zamanlarda kastığım tüm parayla ezmemek adına, biliyorsunuz ben birazcık riski seviyorum. Elime ne kadar para geçse ya simya deniyorum ya sandık açıyorum. Bir şeylerde kaybediyorum. O yüzden elimden geldiğince son zamanlarda biliyorsunuz tombaldan dolayı buz tılsımları da düşmeye başladı. Elimden geldiğince gidiyorum abi, günlük on beş yirmi won meleğden kasıyorum. Gidiyorum buz tılsımı alıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi üç doksan ikiden pazara tılsımlar gelmiş. üç buçukla e, dört won yirmi M'e kadar almaya çalışıyorum. Şu anda e, bu kardeşimizin pazarındakiler galiba çekilmiyor. Şuradan alalım bakalım. Hadi güzeldir. Bir tane daha alabiliyoruz sanırım. Evet kaldı. E, bir adet daha paramız. Bir adetlik daha şöyle alalım. Şöyle depomu da sizlere göstermek istiyorum derken dört wonluk tılsımı çekemedik. Bu niye efsunluymuş ya? Şunu alalım bakalım. Alabildik mi? Allah Allah, bunu da alamadık. Niye alamıyoruz acaba? Kardeşimizden almaya çalışalım. Bu da dört won'a koymuş. Evet, bununkini alabildik, güzeldir. Şöyle depomuzu açalım abi. Şu manzarayı size göstermek istiyorum. Dediğim gibi elimden geldiğince tüm paramla e, günlük yaptığım Mele olsun, Nemere ve Razdor Farm'dan gelen tüm parayı buz tılsımına yatırıyorum. Metalleri artık ufaktan e, toplamaya belki başlarım ama e, amacım şu anlık bir envanter buz tılsımını yaptıktan sonra metallere yoğunlaşmak. Metali her türlü her şekilde buluruz. Bakalım beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz tane tılsım elde etmişiz. üç buçuk, dört won'dan, dört buçuk won'dan bazılarını pazardan topladım. E, bu şekilde yavaş yavaş topluyoruz. Artık tombala bitene kadar kaç tane yapabilirsek Kendi buz tılsımımızı geliştirmek adına güzel bir denememiz olacak. Evet dostlarım, isterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi tombala boyunca e, kastığımız paralarla ağırlıklı olarak buz tılsımı almaya çalışacağım. Bunun dışında biriktirebilirsem dört veya beş patronlu bir cennetin gözü kolyede olursa Hidra için bizim çok çok önümüzü açacaktır. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz bir like çok görmezsiniz inşallah dostlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.